Hocam tebrik edelim. Koca bir sezon, gelen şampiyonluk. Üzerinize gerçekten bu sene çok büyük bir yük vardı. elliye yakın maç oynadınız. Artık bir sezon acısıyla tatlısıyla sona erdi. Neler söyleyecek Eyüp Saka?
Ee, önce birkaç teşekkürle başlamak istiyorum müsaadeniz olursa. Ee, teşekkürlerin en büyüğünü sahada mücadele veren çocuklarımız, sporcularımız hak ediyor. Onların büyük özverisi, büyük mücadelesiyle bu sezonu, çok zorlu geçen bir sezonu ee, çok şükür ki e, mutlulukla, iki kulvarda da mutlulukla bitirdik diyebilirim. Onlara çok büyük teşekkür ediyorum. İnşallah onları daha iyi yerlerde görürüz. Tüm temennimiz, tüm amacımız o. Ee, onun haricinde Sayın Başkanımız Yönetim, Sayın Başkanımız Ertuğrul Doğan ve Yönetim Kurulu'na bize sağladıkları destek için, e, bize verdikleri destek için çok teşekkür ediyorum. Bütün sezon boyunca her zaman bize desteklerini hissettirdiler. Teşekkür ediyorum. Ee, son teşekkürü de kendi <laughs> ekibimizle birlikte akademide biz görünen, görünen yüz olduk ama e, akademinin U dokuzdan U on dokuzuna kadar tüm antrenör arkadaşlarımızın bu başarıda emeği var. Onları e, e, onlara değinmeden geçemeyiz. Hepsine onların da teşekkür ediyorum. Bu bir akademinin başarısıdır. E, Trabzonspor'un başarısıdır. E, ve böyle olmaya devam edecektir. Sonrasında e, sezona gelirsek dediğim gibi sezona e, çok e, yoğun bir maç trafiğiyle başladık. E, oyuncularımızı her maç için hazır tutmaya, her maç için e, gerekli mücadele yapabilecek seviyede tutmaya çalışarak hazırlandık bütün sezona. E, sonuçta zor zor ama e, güzel olan e, iki kulvarda da e, kulübümüzü, şehrimizi, ülkemizi iyi temsil ettiğimizi, e, iyi mücadele ettiğimizi düşünerek e, mutlulukla bitiriyoruz. E, ayrıca size de teşekkür ediyorum. Bize desteğinizi, sizin de e, hissettirdiğiniz durumlar oldukça fazla. Hep yanımızda oldunuz. Dolayısıyla başardığımız iş hepimizin işidir. Hepinize de teşekkür ediyorum.
Hocam şunu da soracağım. Tabii burada e, kupalar sembolik anlam taşıyorlar. Önemli olan Türk futboluna e, yetiştirilecek oyuncu sayısının fazlalığı. Siz Türkiye gündemine oturdunuz bu sezonki başarıyla birlikte. E, Türk futbolunda Eyüp Saka gözünde bundan sonraki süreçte gençler adına daha fazla şans bulabilmeleri adına da artık söz sahibisiniz. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Ya ben çeşitli e, dönemlerde birlikte konuştuğumuzda da söylemiştim. Biz Türk insanının, Türk çocuğunun gücüne, yapabileceklerine e, e, çok inanıyoruz. E, potansiyeline inanıyoruz. Biz Türk futbolu adına bu çocukların açtığı yolu e, bir e, bir başlangıç olarak demeyeyim ama e, o yola ışık tutan, güçlü bir ışık e, tutan şekilde görmek istiyoruz. Bunlar onu başardılar. Dediğim gibi potansiyeli olan bir ülkeyiz. Bu çocukların başardığını hepimizin, herkesin başarabileceğini, onlara destek olduğunda, gerekli planlamanın, gerekli düzenlemelerin yapıldığında e, Arkasının devamının geleceğini çok net söyleyebilirim. Burada iş her zaman söylediğim gibi tek başımıza yapacağımız bir durum değil. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan, belki Milli Eğitim Bakanlığı'ndan, e, kulüplerin tamamından bir ortak bir e, düşünce etrafında e, bir planlama yapılarak olursa, bu gençlere bu yol açılırsa bu gençlerin her zaman daha görünür halde olacağını e, ve başarılı olacağını düşünüyorum. İnşallah bu başarı bunu getirir.
Hocam şunu da sorayım, hakkınızda transfer iddiaları da var. Milli takımda U on dokuz antrenörlüğüne getirileceğiniz iddiaları da konuşuluyor. En yetkili sizsiniz, böyle bir teklif aldınız mı?
Şimdi şöyle, ben Trabzonspor'un sözleşmeli antrenörüyüm. Bunlar dışarıdan benim de kulağıma geliyor ama e, bu konu hakkında benim çok net bir bilgim yok. E, dediğim gibi Trabzonspor'un sözleşmeli antrenörüyüm. Ben her zaman elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. E, kendimi geliştirmeye çalışıyorum. E, kat edebildiğim kadar yol ve mesafe katmaya çalışıyorum. Dolayısıyla böyle şeyler bizi mutlu ediyor ama hala hazırda e, Trabzonspor'un antrenörüyüm. E, bunun için bir şey yok. Bana gelen bir durum yok yani.
Hocam,
Hocam seneye de e, Gençlik Ligi'ne katılma hakkı kazandınız.
Evet.
E, bu sezonun ardından rekorlar kırarak gittiniz. E, iki senedir de üst üste şampiyonluk geliyor ligde.
Evet. Evet.
E, Trabzonspor'da kal, kalırsanız eğer gelecek sezonun planlamaları, hedefleri ne doğrultudadır?
Ya bizim e, Trabzonspor Kulübü ve Akademisi olarak e, bir sürekliliğimiz var zaten. Bunu siz de çok iyi biliyorsunuz. Akademimiz her zaman bizim güçlü e, ve devamlı olan bir akademidir. Dolayısıyla gelecek sezon içinde elimizden gelen en iyisini yapmak için zaten çalışıyorduk. Bundan sonra da daha aktif bir şekilde oluruz diye düşünüyorum kulüp olarak.
e, hocam üst üste ikinci kez şampiyonluk. Bu başarının ardındaki en önemli sır sizce neydi?
İyi çalışmak, planlı ve düzenli çalışmak, çocukları çocuklara dokunur halde olmak. Biz çocukların sadece saha içerisinde değil, saha dışında da iyi hazırlamaya çalışıyoruz çocuklarımızı. Dolayısıyla onlar gibi düşünmeye, onlara temas etmeye, onların duygularını anlamaya da çok önem veriyoruz. Bununla birlikte e, psikologlarımız, mentörlerimiz var. İşte e, kulübün içerisinde onlarla birlikte çalışıyoruz. Dediğim gibi her türlü e, durumla biz çocuklar adına ilgilenmeye çalışıyoruz. İyi çalışıp iyi planlama e, yapıldığında bu durumu iyi yönettiğimizde başarı geliyor gibi düşünüyorum. Ama bizim için bunu her zaman söylüyorum. Az önce de e, Tuncay Bey söyledi. Asıl önemli olan bu çocukları Türk futboluna, Trabzonspor'a kazandırabilmek, onları e, futbola, futbolumuza sunabilmek. E, bu planlamanın yapılıp onların e, sürecine katkı sağlayabilirsek aslında en mutluluk verici durumun bu olduğunu düşünüyorum yani.
Tebrikler hocam.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.